Muğla'nın Fethiye ilçesinde kamyonun yol kenarındaki kayalıklara çarpması sonucu ağır yaralanan sürücü hastaneye kaldırıldı. Hilmi Akmeşe yönetimindeki 66 AAV 105 plakalı kamyon, Fethiye Ölüdeniz Karayolu'nda sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yol kenarındaki kayalıklara çarptı. Çarpmanın etkisiyle devrilen kamyon yaklaşık 50 metre sürüklendi. İhbar üzerine olay yerine sağlık, itfaiye ve jandarma ekibi sevk edildi. Akmeşe sıkıştığı yerden itfaiye ile jandarma arama kurtarma timinin çalışmasıyla güçlükle çıkarıldı. Sağlık ekibince Fethiye Devlet Hastanesi'ne kaldırılan Akmeşe'nin hayati tehlikesinin bulunduğu öğrenildi.
Döküldü döküldü, yükün hepsi dökülmüş.